Mer.
Ya.
Ba. Merhaba arkadaşlar.
Ne var?
Bugün sizlerle cezalı çarkıfelek oynuyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir adet çarkıfeleğimiz var.
Bilsin.
Dursun.
Çarkıfelek'te hayvan taklidi yap, patenle tur at, iki, bil, iki adet bilmece bil, on adet şınav, iki adet matematik sorusu bil, soru soru bil, iki yaprak kitap oku, on adet mekik, hayvan taklidi yap diye sorular var.
Bak bakalım.
Önünüzde de gördüğünüz gibi kağıtlar var. Bir tane de kalem. Şimdi benim ben böyle yaptım. Burada kardeşimin. Şimdi biz gözlerimizi kapatacağız. Babam arkadan mesela e, araba çiz diyecek. Biz böyle gözümüz kapalı araba çizmeye çalışacağız. Ya en daha en güzel çizen değil de en kötü çizen çekiyor. Ne çıkarsa onu yapıyor. Mesela çektim. Ne çıktı? Hayvan taklidi yap çıktı. Kötü yapan hayvan taklidi yapacak. Böyle güzel bir oyun. Hadi oyunumuza geçelim.
Şimdi kağıda ilk başta elma resmi çiziyorsunuz. Güzel bir el- elma resmi.
Elma.
Başlayın bakalım.
Hmm. Nerede ya?
Bilmem ben. Çizmeye başla. Hayal gücünüzü kullanın. Kör olsanız nasıl çalışırdınız?
Çünkü elma istiyorum.
Bitirdiğini düşünen ben bitti desin.
Bitti. Dur, daha bitmedi.
Bitti. Açabilir miyim?
Az bekleyin. Bekleyin. Tamam İrem Su bitmedi mi?
Bitti. Bitti.
Tamam. Evet, Murat Bey'in çizimi.
Bir.
Açabilir miyiz?
İrem Su Hanım'ın çizimi. Az bir dakika.
Açabilir miyiz?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kağıtları kaldırın gösterin. Ben de çekeyim şöyle yakından.
Arkadaşlar ben yapamam.
Evet arkadaşlar, bu İrem Su'nun çizimi, elması. Bu da Murat Bey'in <laughs> nasıl bir elması olmayan elması.
Arkadaşlar ben buraya bir dalını yapmaya çalıştım. Bu tam elma, bu da bölünmüş elma olmaya yapmaya çalıştım.
Bir elma.
Evet. Şu durumda İrem Su'nunki bir tık daha benziyor.
Kazandım ben.
Murat Han'ınki elma ile alakası yok. Burada sanki yedi var. <laughs> Burada ne oldu belli değil. Muza daha çok benziyor.
Arkadaşlar bu şey yapmaya çalıştım ya,
Tamam.
Ben seviyorum.
dilimlenmiş elma.
Evet. Şimdi
Ben çevireyim.
Hayır.
dur bir dakika dur. Kağıt buradan, buna göre okuyacağız.
Hayır abi ben. Hayır abi ben kazandım.
Şimdi şu anda İrem Su kazandı oğlum.
Ben seviyorum.
Ha, kazandı ama ne yapalım? Öyle değil. Düz canlı çevir, bir tur dönsün. Evet, şu anda İrem Su kağıdını çevirdi. Ne çıktı? İki yaprak kitap oku çıktı Murat Bey'e.
Ben sana kitap vereyim.
Ben kitabımı alırım İrem.
Tamam. İki yaprak kitap okuyacaksın. Murat Bey evet çantasından.
Ya ben kazandım.
Evet. bir sıfır.
Gördüğünüz gibi
İrem Su önde.
kitabımın adı Lev Toyros.
Tanıt. Evet.
Hemen oku.
İki yaprak okuyacak gözümüzün önünde.
Ya bir oku işte.
Ben nerede kaldığımı unuttum.
Tamam, kaldın önünde değil oğlum. İki yaprak okuyacaksın.
Günler haftalar geçti. Sene, sene doldu. Michael Simon'un yanında kaldı. Kaldı ve
O emzik ne oluyor kızım?
Evet.
kaldı ve onun için çalıştı. İş, işiyle o kadar şöhret buldu ki insanlar artık hiç kimsenin Simon'un kalf, kalfası, kalfası Mikail kadar güzel ve sağlam
Hemen. Arkaya geç.
İki yaprak okuyacaksın.
kundura dikemediğini söylüyordu. Civar köylerden bir insanların kundura
Oh, ben kaybetseydim kitap oku. Bana derseydi sen bir oturmaydım.
dik, diktirmek için Simon'a gelmeye başlam başlamışlardı. Kunduracının işleri artık düzelmişti. Bir kış günü Simon'la Mikail çalışırken üç atlı bir üç atlı çıngıraklı bir arabanın kulüp, kulübeye
He?
Arkadaşlar şu anda Murat'ın cezasını çekiyor yani.
doğru geldiğini gördüler.
Ben kendime evet.
Simon'la Mikail pencereden dışarı baktılar. Arabanın kapının araba kapının önünde durmuş, durmuştu. Yakışıklı bir uşak yere atlayarak arabanın kapısını açtı.
Ya baba ben yakıyor. Baba yakıyor.
Kürk paltolu bir beyefendi arabadan indi ve Simon'un kulübesine doğru yürümeye
Bunları
Tamam Murat Bey, bu kadar yeter oğlum.
başlamıştı.
tamam.
Tamam, yarım sayfa okudum arkadaşlar.
Tamam, tamam.
Tamam.
Yeter oğlum. İki sayfa okuyamayacağım.
Kapatıyoruz.
Şimdi kağıtları ters edin, ters çevirin. Hani o yaprağı altına, alt yaprağı alın. Alt yaprağı, alt kağıda.
Ha, ters çevirdim ben.
Kağıtları çevirin oğlum. Hani ha o kağıdı altına al da.
Böyle.
Ha. Oğlum aldın mı?
Aldım.
Dur şimdi. Arkadaşlar hazır mısınız?
Evet.
Yapacağınız resim, tamam mı? İkiniz de birer tane e, ev resmi çizeceksiniz.
Hayır.
Başlayın. Güzel bir ev resmi istiyorum sizden. Türkiye'ye gurur olun güzel resim ressam olarak. Evet. Hayal gücünüzü kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi ev çizin, isterseniz villa çizin. Bakalım İrem Hanım'ın çizimlerine. Evet oğlum.
Ben ben çok güzel bir ev çiziyorum. Tamam bitti.
Bekliyorsun. Abinin de bitirmesini bekleyeceğiz.
Yoksa ben ben de ben bir tane daha çizeceğim.
<laughs> Tamam.
<laughs> <laughs> Ben arkasında çiziyorum.
<laughs> Evet.
Benim bitti.
Tamam. Arkadaşlar ikiniz de bitirdiniz.
Evet.
Bir saniye.
Ben buraya zil yazmıştım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İrem Su'nun çizdiği resim bu. İşte çizen de bu.
Daha güzel.
Arkadaşlar baba gösterme.
İşte oğlum <laughs> elini çeker misin? Murat Bey'in de çizdiği resim bu. İşte şu şahıs. Arkadaşlar şimdi sizce demeye gerek var mı? Kazanan kim oldu?
Hayır abi, ben kazandım ben.
Ben benim benim çeviriyorum.
Yine yine İrem Su kazandı. İrem Su çevir kızım, abine vereceğin ceza yok.
Hayır abi ben.
İrem Su çevirecek. Kısmetini o belirleyecek.
Hayır.
Ne çıkacak?
İki iki.
İki adet matematik sorusu bil.
Sorusu bir.
Şimdi bekle.
Ben saydım.
Peki. Şimdi sen soruları ben soracağım.
Ha.
Murat Han. İlk matematik sorunu soruyorum oğlum. doksan beş artı on kaç eder?
yüz beş.
O.
Doğru. Bu bir. İkinci soru da
Ben arkasına çizdim.
altı kere altı.
otuz altı.
Aferin oğlum.
Bu, bunu herkes biliyor.
Aynı yine yapın. Kartları altına koyun.
Ha, ben bunun altına üstüne çizdim.
Altına koyun. Altına koyun. Kızım zaten süre bitecek.
Ha.
Heh. Tamam. Durun şimdi ben ayarlayacağım. Üçüncü yarışmamıza başlıyoruz.
Ne? Araba.
Lan.
İkiniz de güzel bir araba resmi çizin.
Abi bakma.
Araba resmi çizin.
Hayır.
Hadi bakalım. Evet. İleriye şöyle bir bakalım. Hadi oğlum senden güzel bir şey. Az büyük çiz oğlum da. Ha, tüyo vermeyeyim de çok küçük çizdin. Biraz kağıdı ortala da ortasına doğru çiz bence. <laughs>
Abi bakma.
Tamam. Bir dakika.
Yedi.
Plakasını yazacağım.
Yaz.
<laughs> Ben de. Diye kusum. Kaynak.
Tamam.
İleriye bitti mi? Daha devam mı?
Tamam bitti.
Açabilir miyiz?
Açabilirsiniz. Beraber bakalım. İşte, işte bu İrem Hanım'ın arabası. Bu ne oldu böyle? Bu da Murat Bey'in arabası. Murat Bey'inki şu anda daha mantıklı geldi yani. Evet arkadaşlar.
Ya, bir daha
Kazanan abim.
A B yüz yirmi sekiz.
bir daha bakın. İrem Su'nun çizdiği araba resmi.
Arkadaşlar
Tospa.
ben <coughs>
Murat Bey'in çizdiği de araba resmi ama Murat çok küçük çizmiş. Karnın köşesini tutturmuşsun.
Arkadaşlar ben plakatla yazdım. sıfır sekiz A B yüz yirmi sekiz.
Evet arkadaşlar, burada da mantıken bir tık Murat'tan daha şey.
Abim.
Şimdi Murat Bey İrem Su Hanım'a ceza verecek efendim.
Paten çıksın.
Bakalım hemen ne çıkacak Çarkıfelek'te.
Soru sor bir.
Değil. Şimdi soruyu ben soracağım.
Soruyu ben sorabilir miyim? Ne olur.
Yok, bu sefer soru bende.
Hayır başka.
Hayır.
Evet İrem Su, soru soruyorum. Ne sorayım? Öğretmenin ismi ne?
Uuu yetmem.
Arkadaşlar çok kolay sordu.
Tamam. Hangi okulda okuyorsun?
Himaye ilkokulu.
Tamam. Biz şu an neredeyiz?
İskibe'deyiz.
Tamam.
Arkadaşlar bütün öğretmenlerimin adını sayabilirim.
Sor.
Peki sen de say, hadi değişiklik olsun Murat Bey.
Matematik hocası Kübra, Türkçe hocası. Hmm. Türkçe hocası neydi? Ya boş verin Türkçe hocasını, İngilizce hocası da boş verin.
<laughs> Tamam oğlum.
Bilişim hocasını da boş verin.
Daha fazla küçülme.
<laughs>
Evet çocuklar, birer adet çiçek çizin bakalım.
He?
Çiçek İrem Su.
Tamam. Abi koyma takma. Benim böyle güneşte açmış çiçek.
Evet.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
Evet, açabilirsiniz gözlerinizi.
Ana benim şu. Abi baktı değil mi?
Oha.
Yok, bakmadım. İşte İrem Su Hanım'ın çiçeği. Bu da Murat Bey'in çiçeği. Şimdi hiç açık ara farkla Murat Bey daha önde yani.
O zaman paten.
Arkadaşlar şu anda Murat Han yine kazandı. Murat Han'ın yaptığı resim bir tık daha önde.
Arkadaşlar ben böyle nasıl çizdim?
Paten sıktı.
Şimdi Murat Han çevirecek.
Abi bana paten sat.
Bakacağız ne çıkacak İrem Su Hanım'a.
Paten, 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 paten.
İki matematik sorusu bil.
Evet.
Ben sorabilir miyim?
Şimdi yok.
Bir kere.
Soruları ben soracağım.
Bir kere sen ikinciyi sor.
Soruları ben soracağım çocuklar.
Baba, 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 abime bir tane de sas olsun da.
Aa. Ee, Murat Han'a İrem Su'ya şimdi soracağım soru bir.
dokuza üç eklersen kaç tutar mı? Kaç eder İrem Su?
Aha.
dokuza üç eklersek.
doksan ne?
dokuza üç.
on beş.
on bir. Evet. beş kere beş.
Yanlış değil. dokuza üç ekledin. on iki oluyor.
dokuz, on, on bir, on iki. Evet, on iki bilemedin.
Abim söyledi bana.
Nasıl? Ben söylemedim. Ben yalancı.
Tamam. Tamam, başka ceza bul.
Paten.
Ben.
Yok, paten diye yok.
Abi, abi bana paten sas.
Arkadaşlar çıkıyor ya.
Paten.
Patenle tur at.
Evet, İrem Su Hanım patenle bir tur atacak.
Abi.
Tamam, yine yanına ver. Evet, İrem Su şu anda patenlerini hazırlıyor.
Giyiyorum.
Bir tur atıp gelecek.
Baba. Ba baba, baba. Sen bizi benim peşime der.
Murat Hanım, ne yapsınlar izleyicilerimiz?
Abone olsunlar.
Nereye?
Artvinli da.
İrem Su Hanım, hazır mısınız?
Hı.
Değil misiniz?
Hazırım.
Arkadaşlar bunu çok...
Kamerada bak da.
Ha tamam. Ne yapıyor anne? Nerede?
Evet. Şimdi oturun, veda konuşması yapalım.
Arkadaşlar bir yerde oynuyorum ama.
Daha bitti değil mi?
Bir yer.
Olunca. Güzel bir veda konuşması.
Arkadaşlar oyunumuz çok güzeldi.
İrem Su,
Bakın böyle.
Evet.
Ne çıktı? İki yaprak balıklı.
Bana paten çıkmış.
On adet şınav şuş. Böyle sorularımız vardı. Oyunumuzu beğendiyseniz yorumlara kalp atın. Abone olun.
biraz sesli konuş da.
Abone olun! Arkadaşlar resimlerimizi gösterelim. Yakınlaş baba. Bir adet çiçek. Bir adet araba.
Wow.
Bir adet elma değil bu. Bir adet ev de değil bu. <laughs>
Elma, araba, ev, bir de bu da çiçek.
Evet arkadaşlar, yarışmayı beğendiniz mi?
Evet.
Evet.
Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Evet.
Bu yarışmaya seyircilerimiz, izleyenler yapsınlar mı evde?
Yapsınlar.
Bunları söyleyin.
İmkanları varsa yapsınlar.
Değil mi? Yarışmamızı bir daha seyirciye öneriyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Evet.
İzleyenler ne yapsınlar? Ha, neye abone olacaklardı? TEDAŞ'a mı?
Artvinli da.
Ne yap Artvin'de kararlar ne yapacaklar Artvin kanalı?
Ya.
Abone olup, like atıp, bildirimleri açıp, yorum yapacaklardır.
Abone, abone olsunlar.
Hoşçakalın.